Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla. Bugün sizlerle birlikte balık sırtı nasıl örülür bunu en ince ayrıntılarına kadar göstereceğim arkadaşlar. Birçok annenin örmekte zorlandığı, nasıl yapabileceğini bilmediği için başını yapsa dahi sonunu getirememesinden kaynaklanan balık sırtı örgüsünü yavaş ve nasıl yapmanız gerektiğine dair bütün bilgileri size söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki bu işte el becerisi önemli ama bir şey bilirseniz el becerinizde ellerinizi o şekilde yönlendirirseniz mutlaka kolay bir şekilde öğrenip saç örgüsünü artık yapabileceksiniz arkadaşlar. Ayrıca hani balık sırtı örgüsü o kadar kolay bir örgü ki inanın hani ben bildiğim için bana kolay geliyor olabilir tabii ki. Ama siz de öğrendikten sonrasında çok kolay gelecek. Örnek veriyorum, yanınızda bir toka yok mu? Hemen üstten balık sırtı örerek, saçınızı sıkıştırarak, sıkı sıkı örerek de saçınızı tutturabilirsiniz. Gelin birlikte öğrenelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün Ececiğim bana <laughs> Ececiğim bugün benimle birlikte videoma yardım edecek. Saçı nasıl balık sırtı örebiliriz onu göstereceğiz birlikte arkadaşlar. Öncelikle benim bu şekilde bir saç topuz tarağı olarak geçiyor arkadaşlar bu. Ama ben bunu her şeyde kullanıyorum. Ucu sivri olduğu için öncelikle saçı tepeden ayıracağız. Şimdi Ece'nin saçına baktığımızda bakın arkadaşlar, bu şekilde kıvırcık olan saçları ördükten sonrasında daha kıvır kıvır olacak. Çünkü genelinde zaten kıvırcık saç olduğu için ve ince telli saçı çabucak şekil alabilir. Onun için de saçı nemlendiriyorum. Glisin saç spreyi. Evet arkadaşlar, nemlendiriyorum ki Ece'nin saçı daha güzel, daha çabuk şekil alsın. Bugün örüyorum, yarın da saçını daha güzel böyle kıvır kıvır kullanır. Şimdi saçı bu şekilde nemlendirelim iyice. Böyle nemlendiriyorum. Nasıl kokuyor Ececiğim? Güzel mi? Kokusunu beğendin mi?
Evet.
Tamam.
Keşke ağzımı sıksam.
<laughs> Ama teyzeciğim bu ağza sıkılmaz. Bu saç için. Ececiğim biraz kafanı şöyle geriye alabilir miyim? Tamam. Buraları da iyice nemlendireyim. Yarın daha güzel kıvırcık bir saçla karşınıza çıkacak arkadaşlar. Saçı nemlendirdim. Ece'nin beğenmiş olduğu şöyle bir tokalarımız var. En ucuna da bunda hangi renk isterse onu bağlayacağım. Videoma yardım ettiği için. Şimdi arkadaşlar bakın tepe noktasından. Tepe noktası burası saç. Tekli ya da çiftli örmenizin hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tepe noktasından ayırdım düz bir şekilde. Burayı böyle güzel olsun diye tarıyorum.
Buraya arkadaşlar 3'e ayırdık. Şöyle 3'e böldünüz. 1, 2, 3. Hatta şöyle yapalım. Ben birazcık daha kamerayı yakınlaştırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi saçı 3'e ayırıyoruz. 1, 2, 3. Buradan arkadaşlar öncelikle 3'e ayırdığımız saçı gördüğünüz gibi bunu en soldaki tutmuş olduğunuz saçı ikincisinin yanına atıyoruz. Daha sonrasında sağ elimizdeki tek kalan saçı da ikincisine atmış olduğumuz saçın üzerinden geçiriyoruz. Şimdi bu dediğim işlemi yaptığımızda saç şöyle bir şekil alıyor. Bakın göstereyim ben size. Saç böyle bir şekil aldı arkadaşlar. Şimdi sağ taraftan ve sol taraftan olmak üzere tepe noktasını oluşturduğumuz için arkadaşlar bundan sonraki süreçte hem soldan alacağız hem sağdan alacağız. Tepe noktasını oluşturduktan sonrasında işiniz daha çok kolaylaşacak. Çünkü bir sağdan bir soldan alacaksınız. Bir sağdan bir soldan alacaksınız. Şimdi ben sol taraftan alıyorum saçı. İki taraftan da aynı şekilde ve aynı orantıda alacağım. Yani bir yerden fazla alıp da bir yerden azalmış gibi yapmayacağım. Eşit oranda alacağım arkadaşlar. Şimdi bir soldan alıyorum, bir sağdan alıyorum, çeviriyorum. Bir soldan alıyorum, bir sağdan. Ececiğim kafanı biraz kaldırabilir misin rica etsem? Evet, aynen bu şekilde. Bu şekilde çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar sola dönüyorum. Soldan alıyorum saçı. Soldan aldım. Sağa geçiyorum. Aynen bu şekilde size ilk söylemiş olduğum şekli devam ettiriyoruz. Bir soldan bir sağdan. Şimdi arkadaşlar bu şekilde en son en alt kısmı, ense kısmına geldiğimizde daha da çok sıkılaştırıyoruz ki orası bol durmasın. Ama bu isteğe göre değişebilir. Bazıları balık sırtını bol seviyor, bazıları sımsıkı olmasını istiyor. Ben mesela bol seviyorum. Daha salaş durması için bol durmasını da seviyorum arkadaşlar. Evet.
Teyzem her şeyi sever.
Bu şekilde örüyorum arkadaşlar. İki taraftan da aynı olabilecek şekilde alıyorum.
Evet. Bir sol, bir sağ. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben şimdi size düzenlemeden göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Tepe noktasından sonrasında işiniz çok kolaylaşacak. Şimdi tekrar devam ediyorum örgü örmeye. En son ben Ece'nin saçını bollaştıracağım. Öncelikle örüp sonrasında içerideki örgüleri bollaştıracağım. Çünkü ben saçta daha salaş, daha bol durmasını seviyorum. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Aynen böyle. Şimdi ense kısmına geçmiş olduğumuz için saça daha yakın örüyoruz ve daha sık örüyoruz ki orada ense kısmındaki saçların üstlere göre daha orantılı gelmesini sağlayacak. Hem de aradaki boşluk olmaması ve kötü durmaması için iyi bir görüntü çıkacak ortaya. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Ece'nin saçını nemlendirdiğim için biraz zor geçiyor ve saç çabuk dolaşıyor ince telli olmasından dolayı. Ama yine de çok kolay bir şekilde ördük saçını. Bu şekilde arkadaşlar ördük. Ececiğim, rica etsem hangi tokayı istiyorsa onu seçebilir misin teyzeciğim? Hangi renk istersin?
Hangi renk mi?
Evet.
Pembe.
Evet. Genelde kız çocukları pembeyi seçer. Arkadaşlar sonunu yaptım. Ece pembe tokayı seçtiği için pembe ucuna bağlıyorum. Şu şekilde yapalım. Saçı mutlaka nemlendirin ki arkadaşlar hem örgünüzün daha güzel durmasını sağlarsınız. Hem de saç tok durur. Bakın arkadaşlar, ben Ece'nin saçını ördüm. Şimdi kamerayı ters çevirip göstereyim.
Evet,
Arkadaşlar şimdi örme işlemimiz bitti. Balık sırtını ördük. Bu şekilde. Size söylemiş olduğum gibi tepe noktasını oluşturduktan sonrasında bir sağdan bir soldan alarak bu şekilde örebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu sıkı olan modeli ama ben bu balık sırtı örgüsünü daha bol sevdiğim için bu saçı şu anda bollaştıracağım. Onu da çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi balık sırtını ördük saçını. Şimdi ise bollaştırmaya geldik. Saçın en uç kısmından bakın örgünün sonundan başlıyoruz. Şu şekilde bir sağdan bir soldan çekip bollaştırıyoruz. Aynı işlemi yukarıda uyguluyoruz.
Hepsini bu şekilde bollaştıracağım arkadaşlar. Saçı bu şekilde tutup çekin, tutup çekin. Hem sağdan hem soldan iyice saçı bollaştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. İyice bollaştırıyoruz arkadaşlar. Şuradan bollaştırmaya devam ediyorum saçı. İyice bollaştırıyorum. Zaten Ece de sıkı saçı sevmiyor. Saç diplerini çektirmesinden dolayı saçı iyice bollaştırıyorum arkadaşlar. Hem Ece'yi rahatsız etmeyecek şekilde hem de daha salaş, daha güzel durması için bu şekilde iyice bollaşmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şu anda saçı bollaştırdım. Tam Ece'nin istediği şekilde olan bir örgü oldu. Bu sıcak havalarda mutlaka örülmesi ve yapılması gereken saç arkadaşlar. Hem kendinize uygulayabilirsiniz hem de çocuğunuza ya da başkasına da uygulayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yaptığım örgüyü yakından çekip size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde saç örgümüz oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde bollaştırdıktan sonrasında rahatlıkla kullanabilirler.
Teyzemle peri saçımı çok beğendi. Teyzeme çok teşekkürler.
Ben de sana teşekkür ederim. Teyzesinin balı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram hesabımdan da LeylaMercyy adına hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.